Muhterem kardeşlerim, İslam dininde hilafet makamı nasıl olmalıdır? Halifenin konumu ve seçimi nasıl yapılmalıdır? Sohbetlerimizi öncülemek için, sohbetlerimizin yaygınlaştırılması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kardeşlerim, e, İslam dininde hilafet makamının ihdası ve iddiası nasıl geldiyse öyle gitsin mi demeliyiz? Gerçeğe, merkeze, özen mi, öze mi inmeliyiz? Elbette ki gerçeğe, merkeze, öze inmeliyiz ki Kur'an'ı değerler salimen daha net anlaşılsın, daha güzel kararlar ortaya çıksın. Hazreti Muhammed Aleyhisselam miladi altı yüz otuz iki yılında ebediyete irtihal ettiği zaman Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz Beni Sakife e, e, yurdunda, Beni Sakife yurdunda halife seçildi. O zaman halife seçilmesi despotik bir atama ile olmadı. Kılıncını çekip ben sizin halifenizim demedi. Veyahut da birkaç kişi kılıncını çekerek başkaldırı, başkaldırı ile Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'i halife seçmediler. Bazı yazarlar Hazreti Ali Gül Mürteza'yı saf dışı bırakıldığı iddiasındadırlar. Halbuki devlet geleneklerinde şu vardır. Vefat eden devlet başkanının defnedilebilmesi için yeni devlet başkanının seçilebilmesi gerekir. Ali Gül Mürteza Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın defin ve teşri işleriyle meşgul olurken Beni Sakife yurdunda toplanan e, Medineli Müslümanlar ve çevre bölgelerden gelen kabile reisleri, hatta Kureyş mi, Kureyş'ten mi olacak halife yoksa Ensar'dan mı olacak tartışmaları arasında seçildi. Birkaç kişi öne çıkarıldı. Öne çıkarılanlardan birisi de Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'di. Hazreti Ebu Bekir Sıddık Efendimiz bir başkaldırı ile seçilmedi. Yani despotik bir gelenekle halife seçilmedi.
Veyahut da duruma el koyarak kendisini despot bir şekilde halife tayin ettirmedi. O biat usulü ile halife seçildi. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam ebediyete irtihal etmiş, yeni halife Hazreti Ebu Bekir Sıddık biat usulü ile seçildi. Buraya iyi dikkat ediniz ve iyi anlayınız. Dikkat ederseniz e, biz e, İslami hilafetin cumhuriyetle mi daha değerli olacağından yoksa despotik bir başkaldırı ile duruma el koyan despotik insanların hilafetiyle mi daha değerli olacağından olması gerektiğinden bahsediyoruz. Hazreti Ebu Bekir Sıddık çevre illerden gelen kabile reislerinin ve Medine'deki, Mekke'deki ileri gelen kabile reislerinin biatları ile halife seçildi. Yani bir biat usulü vardı ki biz buna seçim diyoruz. İlkel metotlarla seçim usulü diyoruz. Zaten şu andaki seçim usulünü o zaman bekleyemeyiz. İmkanlar yok, böyle bir açılım yok, böyle bir değer yok. Bir anda elbette ki halife seçilmeli ki devlet baş, başsız kalmasın. Ebu Bekir Sıddık e, biat ettikten sonra Ebu Bekir Sıddık hilafet makamına oturdu. Neyle oturdu? İçtihatla da değil. Biat usulü ile seçimle hilafet makamına oturdu. O vefat ettikten sonra, ebediyete irtihalinden sonra Ömerül Faruk yine bölgesel toplantılarla, yani bölgelerden gelen, ileri gelen kabile reislerinin biatları ile elbette ki hilafet makamına oturdu. Bakınız, kan dökme olmadı, seçim usulü olduğundan dolayı. Emirel müminin seçiliyor. Halife seçiliyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın makamında oturabilecek, onu temsil edecek birisi seçiliyor. O da ne yapmadı? Baş kaldırı ile değil. Yani Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'i devirerek, onu yıkarak, bir katliama girişerek değil, ebediyete irtihal eden Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'in yerine yine biat usulü ile bir seçimle o makama oturdu. Emirel müminin ve halifelik makamına oturdu.
Onun şehadetinden sonra yine aynı şekilde biat usulü ile Osman-ı Zinnureyn halife seçildi. Osman-ı Zinnureyn halife seçildi. Kardeşlerim, dikkat ederseniz biat usulü, yani bir seçim usulü İslam dininde asıl olandır. İki şey asıl olandır. Bir şura heyeti, ikincisi seçim usulü asıl olandır. Despotik sistem Kur'an'ı değildir. Daha sonra Emevi halifelerin hanedanlığa dönüştürerek yürümesiyle despotik sistem babadan oğula kılıç zoruyla geçen sistem ortaya çıkmıştır. Osman-ı Zünnureyn'in de şehadetiyle beraber Aliyyül Mürteza'nın hilafeti söz konusudur. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe zamanında elbette ki Muaviye ve Emevi hanedan Emeviler tarafından Hazreti Ali Mürteza'nın e, e, hilafeti tanınmadı, kıskanca alındı, bir takım fitne hareketleri su yüzüne çıkmaya başladı ta Osman-ı Zinnureyn tarafın zamanında. Kardeşlerim, dört halife deriz de niçin beş halife demeyiz? Dört halife seçimle, biat usulü bir seçimle iş başına geldiğinden dolayı dört halifeyi hak kabul ederiz. Dört halife kansız, kılıçsız ve seçim usulü ile geldi. Yani o zaman imkan yoktu ki her yere bir sandık konulsun, güzel güzel kağıtlar bastırılsın ve seçim olsun. Zaten Kur'an sayfaları bile biliyorsunuz ki deve kemiklerine ve deve derilerine, keçi derilerine yazdırılıyor. Dolayısıyla bölgesel toplumdaki ileri gelen kabilelerin, kabile reislerinin biatlarıyla, olurlarıyla ve onaylarıyla seçildiler. Daha sonra fitne hareketiyle ne oldu? E, hilafet makamı Emevi yönetimi ile babadan oğula sirayet eden, babadan oğula geçen bir yönetimle despot bir şekilde intikal etmeye başladı.
Ve o anda yüz binlerce Müslüman her iki taraftan kılıçtan geçirildi. Çünkü Emevi hanedanlığı Hazreti Ali Gül Mürteza'nın hanedanlığını, şey, halifeliğini tanımadı. Osman-ı Zinnureyn'in kan davası peşinde koşarak bu bahaneyle e, halifeliği kendi egemenliğine geçirdi. Neyle? Ayaklanma ile, başkaldırı ile, yıkım ile, felaket ile bunu yaptı. Muaviye'den sonra gelen bütün hanedanlıklar babadan oğula geçen bir sisteme dönüştü. Şu anda birçok insanın, birçok örgüt ve birçok cemaatin veyahut da bazı kurumların sanki İslam dininin hayatiyetiymiş gibi seçimi reddediyorlar. Sanki İslam dininde seçilerek iş başına gelmek yokmuş gibi reddediyorlar. O zaman yine kan akacak ki her iddia eden kişiden birisi kalsın, öbürleri yok olsun. Değerli kardeşlerim, bunun zulmünü Osmanlı İmparatorluğu da yaşadı. Yüzlerce, onlarca, binlerce Osmanlı hanedanına mensup evlatlar hanedan e, o e, koltuğuna, e, halif, hilafet koltuğuna, imparatorluk koltuğuna oturmak için o ihtiras sahibi kişiler tarafından katledildi. Değerli kardeşlerim, İslam dini cumhur kelimesine değer verir. Çoğunluk kelimesine değer verir. Fetva merciinde de cumhur ülemanın fetvası geçerlidir. Bir husus öne sürülür. Cumhur ulema dediğimiz, yani onda fetva çoğu, fetvanın geçerli olabilmesi için, o hükmün geçerli olabilmesi için cumhur ulemasının, yani ulemanın çoğunun görüşünün bir tarafta olması gerekir. Dedik ki İslam dini iki şeye değer verir. Birincisi şura heyetine, meclis heyetine. Bakınız, meclis heyetine, ikincisi de cumhur değerlerine, yani seçime değer verir. Konularımız uzun. Ben kısa gideceğim, konularımız devam edecek. Ben şu anda ilk konuşanım ve değerli bir şeye parmak basan insanım.
So, e, kanalımıza abone olun ki İslam dininin sanki hilafet despotik bir hayatın ta kendisiymiş gibi algısını yükleyen insanların o kötü algıları yok olsun. Onun için sizden e, İslami Derinlik T V kanalımıza abone olmamızı olmanızı istiyoruz. Kardeşlerim, ne dedik? Dört halife seçimle geldi ve şura heyeti oluşturdu. Bizim şu anda meclis dediğimiz sistem o zaman şura heyeti sistemiydi. Yani Kur'an'da şura heyetini teşvik eder. Hazreti Muhammed Aleyhisselam da şura heyetini kurmuş ve istişarede bulunmuştur. Müslümanlar cumhur kelimesinin karşısındalar. Kendileri de niçin karşısındalar onu bilmiyorlar. Şu anda İslam adına tahakkuk ettirilmeye çalışılan despotik hilafet. Bakınız, Cumhur, Cumhuriyet hilafeti, bir de despotik hilafet var. Dört halife biat usulü seçimle iş başına geldiklerinden dolayı Cumhuriyet hilafetidir. Olması gere, gereken Kur'ani ve insani değerdir. Muaviye ve Emevilerle başlayan, babadan oğula devam eden bir taht paylaşımı ise despotik bir hilafettir. Seçim yok, sadece babadan oğula hazırlanmış bir sistemde geçen ve daha sonra Osmanlı'ya kadar devam eden hilafet makamının hepsi nedir? Kardeşlerim, despotik hilafettir. Biz ecdadımızı ve sahabeyi kötüleyemeyiz. O zaman bu şeyler vardı da onlar mı bilmediler? Belki idrak edilmedi. Ancak herkese sorduğun zaman kaç halife vardır? Dört halife sayarız. Emevi hanedanlarıyla başlayan ve Osmanlı'nın son dönemine kadar gelen halifeleri biz saymayız. Çünkü gönülden değildir. Nedir? Babadan oğula geçen bir evladın evla, babanın evlada teslim ettiği despotik bir hilafet makamıdır. Dolayısıyla biz dört halifenin biat usulü seçimle iş başına geldiğini biliyoruz. Eğer öyle bir şey olsaydı Ebu Bekir Sıddık da kendinden sonra bir atama yapardı.
Ömerül Faruk'a sordular, istersen oğlun Abdullah gelsin, falancı gelsin. Hayır dedi. Benim arkadaşlarım Muhammed'in ashabı kimi halife seçeceklerini bilirler. İşte kardeşlerim, bugünkü dersimiz burada sona eriyor. Ben hilafet makamının nasıl olması gerektiğini, Osmanlı İmparatorluğu'na kadar olan konuları tarihin e, aynasında açık, net bir şekilde devam ettireceğim. Bunu gerçekten dinleyin, sonra kabul edersiniz veya etmezsiniz. Kardeşlerim, şu anda şeriat-ı Muhammediye'nin icrası hususunda yüzlerce, binlerce örgüt var. Cemaat var, tarikat var. Şu anda buyurun bu iş burada başlasın ve bitsin dedim mi? Yüzlerce, binlerce cemaat, ben örgüt ve cemaat, cihat örgütleri benim başkanım hilafete daha uygundur, daha layıktır diye bir savaşı baş, bir savaş başlar ve yine yüzlerce değil milyonlarca Müslüman katledilir. Niçin? Ben başa geçeceğim, sen başa geçeceksin, o başa geçmeyecek gibi iddialarla ve bunun adına da şehadet derler. Sonra insanlar katlolur, zavallı Müslümanlar şehit mi oldu yoksa sadece öldü mü? Bu da muammadır. El Fatiha.